I am inevitable.
Marvel'ın deli titanı Thanos, şiddet yanlısı, kötü niyetli, hain ve acımasız biridir. Sayısız hayat onun elinde yok olur gider. Çektiği doymak bilmez güç açlığıyla ruh taşları gibi güçlü nesnelerin peşine düşer. Peki bu bebek nasıl oldu da bu hale geldi? Onun sonsuzluk taşlarını arayışına kadar olan hikayesini ve kaçınılmaz olana dönüşümünü birlikte yaşayalım. Baştan şunu söyleyeyim, kötü doğulmaz, kötü olunur'u biraz değiştirip kötü doğulmaz, kötü olman seçilir şeklinde kullanıp bunu Thanos'un dramatik öyküsünde gözlemleyeceğiz. Ah Thanos, sen neler yaşamışsın. Hikayemiz 1 milyon yıl önce başlar. Göksel varlıklar insan genlerinin çok yönlülüğünden etkilenir ve üzerlerinde testler yapmaya başlar. Bunun sonucunda 100 adet, genellikle kozmik enerjiyle güçlendirilen üstün bir ırk olan ebedi ve 100 adet de genetik olarak dengesiz bir ırk olan sapkın ortaya çıkar. Ebediler aralarında yaşadıkları anlaşmazlıklar yüzünden içlerinde iki yıkıcı savaş yaşarlar. Bunların ilkinde ebedi olmayanların öldürülmesini isteyen bir grup buna karşıt görüşte olan diğer ebedilerle girdikleri savaşı kaybeder ve gezegenden ayrılmaya zorlanır. Onlar da gidip Satürn'ün uydusu olan Titan'da bir koloni kurar. Bu savaştan binlerce yıl sonra dünyadakiler yine bir ayrım noktasına gelir. Ebedilerin çok küçük bir kısmı biyolojik ve teknolojik yöntemlerle sayılarının artması gerektiğine inanır. Yani çoğalmak ister. Sayıca üstün olan ebedilerse kozmik potansiyelle oynanmaması gerektiğini, yeni ebedilerin olmaması gerektiğini savunur. Bu nedenle bir kez daha savaşa tutuşurlar. Ancak sonunda bir anlaşma yapılır. Çoğalmaları gerektiğini düşünen Alars'a bir deney olarak dünya dışında koloni kurmasına izin verilir. Bu olaya Titan bölünmesi denir. Adını Mentor olarak değiştiren Alars, ilk savaştan sürgün edilen Titan'ın kayıp kolonisini bulur. Orada geriye sadece Suisan kalmıştır. İki ebedi Titan kolonisini yeniden doldurur ve burayı bir cennete çevirir. Bu süreçte birbirlerini de sevmeye başlarlar. Sonunda evlenip biyolojik olarak çoğalmaya karar verirler. Burada Alars'ın babası Kronos'un ve onun verdiği kuantum bantlarının sayesinde amaçlarına ulaşırlar. Bir oğulları olur. Suisan bebeğine başka bir isim vermeyi planlar. Ancak onu görünce resmen delirir. Ona Thanos adını verir. Aslında bu isim ölüm üzerindeki zaferini sembolize etmek için Mentor'un fikridir. Bebek normalde ebedilerin soyundan gelse de sapkınlık sendromuyla doğmuştur. Bir çeşit mutanttır. Suisan bebeğin gözlerinde ölümü, ileride onun neye dönüşeceğini görmüştür. Onu öldürmek ister.
Mentor onu son anda durdurur ve kadın akıl hastanesine yatırılır. Suisa'nın akıl sağlığı bir süre sonra düzelir. Mentorla planladığı gibi sevginin vücut bulmuş hali olacak başka bir çocuk sahibi daha olmayı ister ve yine bir oğulları olur. Ona da Eros derler. Bir ara Thanos'un mahvedeceği başka bir gerçekliğin hayalet sürücüsü olan Frank Castle bunu baştan engellemek amacıyla bebek Thanos'u öldürmeye gelir. Geleceğin deli titanı o halde bile kendini savunabilir. Ona kefaret bakışta işlemez. Çünkü o henüz günahsız, masum bir bebektir. Castle onu alıp kendi yetiştirmeye ve kötü olmasını engellemeye karar verir. Ancak işler yine istenildiği gibi gitmez ve daha kötü bir gelecek oluşur. Castle tekrar geçmişe döner ve bebeği aldığı yere bırakır. Burada ölümle karşılaşır. Ölüm, Thanos'u öldürmeyi öğrettiği için Castle'a teşekkür eder. Deli Titan aslında ölüm tarafından seçilen, onun ölümlü düzlemde yaşayan aracı olacak birçok çocuktan biridir. Yani Thanos'un geleceği ölüm olduğu sürece değiştirilemez. Kaderi bellidir. O seçilmiş kişidir. Eros ve Thanos mentor tarafından tek başına ama iki kardeş de ihmal edilerek büyütülür. Thanos içine kapanık ve herkesten uzak şekilde yaşamaya başlar. Ancak en zeki olarak da ün salmıştır. Sık rastlanılan hikayenin aksine tuhaf görünümüne rağmen yaşıtları onu dışlamak yerine arkadaşları olarak aralarına alır. Babasını rahatsız etmekten çekinen Thanos sık sık akıl hastanesindeki annesinin yanına giderek ona yaşadıklarını anlatır. Korktuğu bir rüyadan bahseder. Yeni doğmuş bir bebekken birinin çığlığını ve ardından onu bıçaklamaya çalıştığını gördüğünü söyler. Bazen de büyümüş halde aynı bıçağı kendisi tutmaktadır ufak çocuğun rüyalarında. Ama Thanos'a göre bunlar neyse ki birer rüyadır ve ona bir çözüm de bulmuştur. Artık uyumuyordur. Ayrıca hoşlandığı kıza çıkma teklifi etmek için ona çiçek yetiştirmektedir. Yarın annesine de biraz çiçek getirecektir. Belki kadının böylece eve döneceğini umar. Bir gün ölmüş bir hayvanı kesip inceleyecekleri bir ders gelir. Onu kesme fikri bile Thanos'un midesini kaldırır. Kusmamak için kendini tutarak sınıftan çıkar. Ufak çocuk bir köşede üstü başı batmış bir şekilde beklerken tanımadığı bir kız ona yaklaşır. İlk seferin her zaman zor olduğunu, bunun ileride daha kolay olacağını söyleyerek onu rahatlatmaya çalışır. Thanos ise kolaylaşmasını istemediğini, başka bir canlıyı kesmeyeceğini belirtir. Kız da eğer baban gibi bir bilim insanı olmak istiyorsan buna alışmalısın der ve onu özel bir yere götürmek ister. Diğer gün Thanos ve arkadaşları kızın bahsettiği mağaraya giderler. Biraz ilerlediklerinde mağara çöker. Thanos orada 3 gün kalır. Etrafındaki hayvanları açlıktan ölse bile yemeyeceğini, onlara zarar vermeyeceğini belirtir. 3 günün sonunda bulunduğu kısımdan bir açık alana ulaşır. Ancak onu karşılayan manzara hiç hoş değildir. Sevdiği kızın da aralarında bulunduğu arkadaşları bu hayvanlar tarafından yenmiştir. O mağara aslında yasak bölgedir ve 200 yıl sonra ilk kez Titan'da çocuk ölümü gerçekleşmiştir. Bir kişi hariç hepsi o mağarada yenmiştir.
Bu olayın aslı yitip gidecektir. Yıllar sonra herkes Thanos'un içindeki canavarın ilk kez orada, o mağaranın karanlıklarında ortaya çıktığına inanacaktır. Thanos o çocukları öldüren olarak bilinecektir. Geleceğin deli titanı olaydan sonra iyice yalnızlaşır ve içine kapanırken onu o mağaraya yönlendiren kız yine ortaya çıkar ve bu kez de arkadaşlarını katleden o karanlık çukurdaki hayvanlardan intikamını alması için onu yönlendirir. Ve daha düşüncesinin bile midesini bulandırdığı şeyleri Thanos o gün öfkeyle yapar. Evet, ondaki canavarın ilk kez mağarada ortaya çıktığı doğrudur ama asıl olay budur. Mağarada yaşananların üzerinden yıllar geçer. Ergenliğe giren Thanos bu süreçte akademik olarak başarılı olur. Çeşitli yaratıkları incelemek için onları diri diri kesmeye başlar. Öldürme korkusunu yenmesine yardım eden kız onun sırdaşı olur. Thanos'un cevap arayışı Titanlı kardeşlerini öldürmeye ve Titan tarihinin ilk cinayetlerini işlemeye doğru ilerler. İlk iki cinayetin son olacağını söylemesine rağmen Thanos sonunda tekrar öldürür ve yaptıklarından dolayı çok mutludur. Sırdaşı kız da buradan gitmek ister. Ancak kız bunu reddeder. Thanos sonrasında yaptığı şeyi devam ettirir. Toplamda 17 kişi onun eğlencesine kurban gider. En sonunda da neden bunları yaptığının cevabını annesinde bulmayı umar. Rüya sandığı o doğum olayının gerçek olduğunu anlamıştır. Artık bir canavar olmak istemez ve bunun çözümünün onu öldürmekten geçtiğine inanır. Thanos ölmüş annesine keşke beni öldürmene izin verseydiler diyerek Titan'dan ayrılır. Bunu yaptığında o henüz 12 yaşındadır. Çocuk Thanos evinden ayrıldıktan sonra kötülüğe doğru bir yolculuğa çıkar. Bir ara başka bir dünyadan gelen Doktor Doom'un kurduğu Kötüler Birliği'ne katılır. Amaçları geleceği yeniden yazmak ve fethetmektir. Bunun için de evren evren gezecek ve oradaki tarih öncesi yenilmezleri yok edeceklerdir. Sıra ana evrenin dünyasına gelince bu kötüleri yenilmezler ve tarih öncesi yenilmezler birlikte karşılar. Kötüler kaybeder. Thanos da kendi zamanına döner. Artık öldürmemeye yemin eden genç Thanos yaşamın anlamını ve kendi kimliğini aramaya başlar. Bu süreçte duygusuz ve kopuk bir haline gelir. Çocukluğunda yaşadığı aşkı, sevgiyi yeniden bulmaya çalışır. Bir korsan gemisinde çalışarak galaksiyi dolaşmaya başlar. Buralarda farklı farklı kadınlarla birlikte olur. Çocuklar yapar. Ancak hiçbirinde aradığını bulamaz. Hepsini terk eder. Korsan gemisinin uzaydaki yolculuğunda da indikleri bölgeleri korsanlar olarak katlederler. Ancak genç Thanos kimseye zarar vermez. Bu nedenle geminin kaptanıyla da sürtüşmeler yaşar. Kaptan onun birilerini öldürmesini ister. Bunu yapmayınca da Thanos'un işini bitirmeye karar verir. Thanos gözlerini kapatıp kaderini beklerken içgüdüsel olarak kendini savunur ve kaptanı ortadan kaldırır. Artık geminin yeni kaptanı odur.
Thanos bir ara Titan'a, annesinin mezarının başına döner. Orada zamanında sırdaşı olan kişiyle karşılaşır. Hatta aşık olduğu kadından gelin olmasını ister. Ona ne isterse verecektir. Kadın da sadece ona ait olduğunu ispatlaması için geleceğin deli Titan'ına vahşi bir görev verir. Genç Thanos birlikte olduğu bir kadını ve kendi çocuğunu öldürür. Tabi bu da yeterli değildir. Kadın Thanos'un birlikte olduğu her kadına ve sahip olduğu her çocuğa bunu yapmasını ister. Çocukluk arkadaşı karanlık yola onu yavaş yavaş sokmuştur. O günün ardından Thanos yıllar süren bir yolculuğa çıkar. Gezegen gezegen gezip oralara yıkımı götürür. Kendi üzerinde yaptığı deneylerle yeni özel güçler de edinmektedir. Artık söylemek gerekir. Onu bu deliliğe sürükleyen, ondaki kötülüğü ortaya çıkaran, en başından beri onu bu yola iten, kendisi hariç kimsenin göremediği ölümün ta kendisidir. Küçüklüğünden beri onun aklını bulandırır, onu çıldırtır, onu bir canavara çevirir. Thanos ona boyun eğer ve yıkımı yuvasına yani Titan'a götürür. Orayı yerle bir eder, herkesi yok eder. Babası oğlunun delirdiğini, ölümün orada olmadığını, sadece zihninin bir oyunu, onun bir hayal ürünü olduğunu söyler. Bu Thanos'un aklını karıştırır. En sonunda evreni kirletişini izlemesi ve deli olmadığını görmesi için babasını sağ bırakır. Ölümün onu öpüşünün ardından onun yolculuğu devam eder. Onu memnun etmek için evreni yakıp yıkacaktır. Bu uğurda da güç arayışı devam edecektir. Kozmik küp, sonsuzluk taşları gibi nesneler de onun güç arayışındaki ana hedefleri olacaktır. Masum bir bebeğin deli bir titana dönüşümü bu şekilde yaşanır.